Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye Antalya'dan selamlarımı iletiyorum. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye teşekkür ediyorum. Cemaatle AK Parti bir şey yok. Cemaatle AK Parti arasında bir fitne ateşi yakmayı başaramayacaklar. Stadyumlar olimpiyatlara dar gelecek diyen muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selamlarımı yolluyorum. Sayın Bakan, bunu söyleyen öğretmenler, bunu söyleyen memurlar şu anda ceza aldı. Silivri'de koğuş mümessili. Ama siz Adalet Bakanısınız Sayın Bakan. Size niye bir fezleke gelmedi? Size neden bir fezleke gelmedi? Niye gelmedi Sayın Bakan? Benim de Sayın Bakan'a birkaç tane sorum olacak. Çünkü kendisi bu ülkenin Adalet Bakanı. Öncelikle bir konuda açıklama yaparken daha ciddi, daha net, daha resmi bilgiler aldıktan sonra açıklama yapmasının daha adil olacağını düşünüyorum. Bakın Yalova'da bir olay yaşadık. Ve o an mahkeme salonunda olan havuz medyasının bir gazetecisi gizli bir çekim yaptı. Ve o videoları böl, kes, yapıştır olarak sosyal medyada paylaştı. Bunun üzerine siz mahkemenin çözüm kayıtlarını almadan, tüm bilgileri almadan akşam saatlerinde açıklama yaptınız, ertesi gün açıklama yaptınız. Yalova Adliyesi'ni ziyaret ettiniz. Sayın Bakan, gerçekten orada olanların tamamını incelediniz mi? Biz mahkeme bastık mı Sayın Bakan? Sayın Bakan bakın ben bitireyim lütfen. Sayın Bakan bana yalan söylüyorsun deme. Bana yalan söylüyorsun deme. Bir sefer biz orada mahkemeyi takip ediyorduk. elli milletvekili mahkemeyi takip ederken mahkeme ara karar verdikten sonra mahkeme salonunu terk ettik. Nasıl mahkeme bastık Sayın Bakan? Ve oradaki oradaki hakim hanımefendi, hanımefendi defolun buradan dedi milletvekillerine Sayın Bakan. Milletvekillerine, oradaki ziyaretçilere hakaret etti. Bunlar videolarda var, bazı videolarda. Bunları niye konuşmadınız Sayın Bakan? Şimdi gerçekten siz Adalet Bakanısınız. Mahkemeden fezleke geliyorsa, mahkeme videoları, dökümleri veriyorsa onu inceledikten sonra konuşacaksınız. Siz trollerin ve havuz medyasının ağzıyla açıklama yapmamalısınız. Gelelim fezlekeye Sayın Bakan. Bakın, Muhterem Fethullah Gülen Hoca, Hoca Efendi'ye Antalya'dan selamlarımı iletiyorum. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye teşekkür ediyorum. Cemaatle AK Parti bir şey yok. Cemaatle AK Parti arasında bir fitne ateşi yakmayı başaramayacaklar. Stadyumlar olimpiyatlara dar gelecek diyen muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selamlarımı yolluyorum. Sayın Bakan, bunu söyleyen öğretmenler, bunu söyleyen memurlar şu anda ceza aldı. Silivri'de koğuş mümessili. Ama siz Adalet Bakanısınız Sayın Bakan. Size niye bir fezleke gelmedi? Size neden bir fezleke gelmedi? Niye gelmedi Sayın Bakan? Size bir soru daha sormak isterim.
seksen beş milyonun diline hakaret eden, Cumhuriyete hakaret eden Mahir Ünal'a bu saat itibariyle Türk Ceza Kanunu üç yüz bir'den bir fezleke geldi mi Sayın Bakan? Neden bu fezlekeler, neden bu soruşturmalar hep muhalefeti buluyor? Lütfen bunu sormak hakkım değil mi? Sizin Mahir Ünal'ın açıklamalarından rahat mısınız? Ha, sizin Fethullah Gülen'i övme, bir dönem onunla yürüme, ona bu mecliste savunma, ona hakaret eden Kamer Gence her lafı söyleme hakkınız var. Ama Bank Asya'nın önünden geçen insanlar tutuklanacak, öyle mi? Böyle bir adalet olmaz. Böyle yüzünüze bakarak söylüyorum. Siz bu ülkenin Adalet Bakanıysanız önce bir geçmişteki konuşmalarınıza bakın. Size niye fezleke gelmiyor? Size niye fezleke gelmiyor Sayın Bakan? Mahir Ünal'a niye gelmiyor Sayın Bakan? Bir rüşvet sözleşmesi yapan beş milyon dolarlık milletvekiliniz var. İmzayı reddetmedi, olayları reddetmedi. Hala bir tek soruşturma yok Sayın Bakan. yüz seksen milyon dolarlık kara parası, otelleri, Yunanistan'daki bir sürü ilişkileri olan bir milletvekiliniz var. Erzurum milletvekiliniz. Neden ona bir fezleke gelmedi Sayın Bakan? Lütfen sizin bunları dinlerken başınızı önüne eğip bir düşünmeniz lazım. Biz neyiz? Biz ne durumdayız? Arkadaşlarımız ne durumda? Ama mahkeme bastık. Takvimin, Yeni Şafak'ın haberiyle dokunulmazlıklar kalksın. E başlayın o zaman fezlekelere.
Evet, teşekkür ediyorum.
Eğer benim bir suçum varsa ben hesabını veririm.
Teşekkür ediyorum.
Ama sen de ver Sayın Bakan.
Süreniz.